Önce Covid-19 salgını, ardından Rusya ve Ukrayna arasında başlayan savaş.
2022 yılı bir karanlık bir süreci bize şu gün itibariyle işaret etmek. Bundan en çok etkilenecek ülkemizin en önemli destinasyonu ve aynı zamanda dünyanın en önemli destinasyonlarından biri olan Antalya olacak tabii.
Turizmin başkenti Antalya'da sektör temsilcileri 2020 ve 2021 yıllarının yaralarını sarmak için yeni sezona umut bağlamıştı. Ancak iki ülke arasındaki patlak veren savaş tüm planları alt üst edeceğe benziyor.
2022'den beklentilerimiz son derece yüksekti. Ama maalesef tabii bu savaş ister istemez bizim bütün planlamalarımızı ve beklentilerimizi olumsuz yönde etkileyecek tabii.
Antalya'yı 2021 yılında 9 milyon aşkın turist ziyaret etti. 1 Ocak 31 Aralık tarihleri arasında kente hava yoluyla gelen turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %164 oranında arttı. Antalya'ya en çok turist 3,5 milyon sayısıyla Rusya'dan geldi. Rusya'yı ise 1,5 milyon turistle Ukrayna takip etti.
Rusya ve Ukrayna gerilimi devam ederse Türkiye'ye bu ülkeden gelen turist sayısının düşeceği tahmin ediliyor.
Bu iki pazarın çalışmayacağı bir şartlarda bu bizim için son derece büyük bir kayıptır. Bunun Avrupa pazarıyla kapanması da çok kolay değildir.
Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Osman Ayık, sezondaki hedeflerin gerçekleşmesi için savaşın bitmesini, yaptırımların kaldırılması gerektiğini işaret etti.
Rusya Federasyonu'nun ekonomik yaptırımlardan tutun da bir sürü başka faktörler devreden yavaş yavaş çıkmaya başladığında biz tekrardan sezona girmeden önceki hedeflerimizi tekrardan gündeme taşıyabiliriz.